Ve aklınız hep gitmediğiniz yolda kalıyor. Evlendiğiniz zaman da hani diyorsunuz ki ah acaba onunla evlendim, ötekiyle mi evlenseydim? Ya bu bir tişört aldığınızda tutun da yani bir evlilik kararına, meslek seçimine kadar insanın aklı seçmediklerinde kalır. Bu çok normal bir his. Doğru mu yanlış mı peki nereden bileceğim? Bilemeyeceksiniz. Çünkü diğer yolu gitme şansınız hiç olmayacak. Dolayısıyla da bu doğru mu yanlış mı yapıyorum baskısının da sizi ezmesine lütfen izin vermeyin. Bunu da bilemezsiniz çünkü. Belki doğru, belki en doğru, belki en yanlış. Bunu hiçbir zaman bilemeyeceksiniz. Alternatif fikrini kafanızdan atın. Mesela bir yere gittiniz, işte bir kıyafetle, keşke bunu giymeseydim, keşke bunu söylemeseydim, keşke öyle demeseydim, işte keşke yurt dışında okusaydım ya da okumasaydım. Keşke onunla değil de bununla, acaba daha mı mutlu olurdum onunla. Bu kafa karışıklığı, yani yaptığınızdan emin olun. İyi kötü yaptığınız